Çocuklar merhaba. Bugün dersin bir bölümünü yaptık. Zaten canlı olarak. Buradan da size kısa bir kilogram gram anlatımı yapacağım. Şimdi en baştan şöyle bir ödevinizi vereyim. Öğretmen girer girmez ödev verdi. Anlatmadan ödev verdi demeyin yine de. Şu kısmı matematik defterinize yazın. Tamam mı? Kilogram ve gram başlık olarak kilogram ve gram yazın. Şu kısmı yazın. Bir kalem çizin. Bir de televizyon çizin. Yanındakileri de yazın. Tamam mı? Bu sizin ilk göreviniz olsun. Hemen devam edelim etkinlikle. Etkinlik 1'e bakalım. Ben bunlardan kısa kısa başlayacağım. Bütün etkinlikleri kısa kısa yapacağım. Bir tanesini, iki tanesinin devamını siz yapın diyeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz bu videoda, tamam mı? Aşağıdaki varlıkların kütlelerinin ölçüldüğü birimi kilogram veya gram olarak belirtelim. Futbol topu gram. Köpek kilogram. Bizim gibi, yani benim gibi 90 kilo 95 kilo gelmez, kilogram gelmez ama gene de bir köpek 2 kilo olabilir, 3 kilo olabilir büyüklüğüne göre, 60 kilo olabilir büyüklüğüne göre. Kilogramla ölçülür. Kilogram. Elma gram. Bunları dolduracaksınız. Kedi kilogram. İşte yüzük gram gibi devam edeceksiniz. Tamam. Bu etkinlik bu şekilde tamamlanacak. Sayfa 35. Geçtik diğer sayfaya. Zaten burada etkinlik 2'ye geçelim. Etkinlik 2 de çok basit. Üstte un 10 kilogram. Aşağıda tartılan varlıkların kütlelerini altlarına yazalım. 10 kilogram. Bu 7 kilogram. 250 gram. Değil mi? 250 G. Bunu ben yapayım hadi 7 kg. Şimdi aşağıdaki etkinliğe geçelim. Aşağıda tartılan varlıkların kütlelerini altlarına yazalım. Ne yapmış? 2 kilo, 2 kilo, 2 kilo, 3 tane 2 kiloluk ağırlık koymuş. Ve domates doldurmuş. Gördüğünüz gibi terazimiz dengede durmuş. Demek ki bu domates de 6 kilogrammış. Sonra çilek koymuş. 2 kiloluk ağırlık koymuş. 2 kilogramlık ağırlık koymuş. Çilekleri doldurmuş. Terazi dengeye gelmiş. Diyebiliriz ki bu çilekler 2 kilogram diyebiliriz. Diğerlerini de aynı şekilde yapacaksınız. 2 artı 1 3. Terazi dengede, patatesimiz 3 kg diye. Tamam, çok kolay bir etkinlik. <clears throat> Geçelim 39'a. Ha, bu biraz kafanızı karıştırabilir ama yapacağınızdan eminim. Sadece kafadan toplamayı. Kafadan da yapamıyorsan hemen kenarda bir yerde kağıtta yap toplamayı. Sembolleri yerleştir. Ne olmuş burada? Burada 1 kilogram gördüğümüz yere yıldız yapacağız. Eğer 2 kilogramlık bir şey varsa bir yıldız 1 kilogram, 2 yıldız 2 kilogram yapacağız. Tamam mı? Bu kadar. Burada yapmış mesela. 2 kilogram 750 gram yapmış. Ne yapmış? 2 tane yıldız yapmış buraya. 2 kilogramı tamamlamış. 2 kilogram. 750 gram da var. Ne yapmış? Buradan 500 gram. 2500 olmuş. 2 kilogram 500 gram. Bir de 250 gram almış. 2 kilogram 750 gram. 2 kilo 750 gram yapmış. Yani 2500 250 toplamış. 2750 gram yapmış. Onu da 2 kilogram 750 gram. Aynı saatlerdeki gibi, tamam mı? Mesela burada 3 kilogram. Ne yapacağız? 1, 2, 3 yıldız 3 kilogram. Oldu mu? Oldu, bitti. 350 gram. Bunu kullanamayız. Kullanamayız. 250 gram 350 olması için ne lazım? 100 lazım. Bunu da kullanırız. Ne yapacağız? Bir üçgen, bir tane de yuvarlak. Anladınız mı? Anladığınızı umuyorum. <clears throat> Doğru ifadelerin başına D, yanlış olanların başına Y koyalım. Bir kalemin kütlesi 100 kilogram olabilir. Benim kadar. Yanlış. Bir cep telefonun kütlesi 200 gram olabilir. Cep telefonu 200 gram olabilir mi? Olabilir. Doğru. Bu şekilde. Tamam. Geçelim 38'e. <clears throat> Evet, bu güzel bir örnek. Beğendiğim bir örnek bu. Ne yapmış? Burada B'yi buraya yerleştirmiş. Yani 3 kilogram yerleştirmiş. 3 kilogramlık bir karpuz koymuş. Sonra F'yi almış. F, özür dilerim, özür dilerim. Bu, pardon. Tabii ki değil. Ne yapmış? B'yi yerleştirmiş burada. B 1 kilogram. Sonra F ve D'yi koymuş. Ne yapmış? F kaç? 250. Değil mi F? F 250. D de var. D de 750. Gram bunlar.
Toplamış 0, 5, 5 daha 10, 10'un 0 elde var. 1, 7, 2 daha 9, bir de elde 10. 1000 gram yapmış. O da 1 kilogram yapmış. Ne yapmış? Dengede durmuş mu? Durmuş. Diğerlerini de biz bulabiliriz. Kafadan yapabiliriz. Örneğin ne yapabilirim ben? Karpuzu bir tarafa koyabilirim. Ya da şekeri koyabilirim. Şeker E. Kaç kilo? 4 kilogram. Karşıya bir karpuz koyabilirim. A. Değil mi? Bir kilogram daha lazım. Ayvayı koyabilirim. B. Bakın dengede durdu. 4 bu. 3 bu. 1 bu. 3 1 daha 4. Karşı 4 dengede. Bu şekilde yapacaksınız diğerinde. Zaten bunlar da sizin ödevlerinizde. Kendiniz yapacağınızı düşünüyorum. Tamam.